Kitabında yukarıdaki kuralı kesip alan Arda soru bankasındaki bu kuralla ilgili sorulardan birini çözüyor ve sonucu kök x eksi kök y buluyor. Kitabındaki soru bu olduğuna göre x çarpı y kaçtır diye soruyor. Baktığımız zaman üstte verilen kurala bu alttaki benziyor mu? Tam olarak benzemiyor ama bunu bu şekilde benzetebiliriz. Burada 2 yazıyor. Bunun 1 bölü 2. kuvvetini aldığımızda 4 olmuş olur. Burayı 56 eksi 24'ü ne olması lazım normalde? 2. O zaman bunu 2 çarpı 12 yazsak 12'yi içeri attığımız zaman ne olur? 2 kök 144 olarak girer çarpı 5. Burayı öyle bir çarpanlarına ayırmamız gerekiyor ki toplamı 56 olsun diye değerlendirme yapmamız lazım. Şimdi 144'e baktığımızda nedir? 36 çarpı 4'tür. Çarpı bir de 5'imiz var. 20 ile 36 olarak ayırabilir miyiz? Ayırabiliriz. O zaman ne olmuş olur? Kök 6, pardon kök 36 eksi kök 20 olmuş olur. Bunun da neyi? 1 bölü 2. kuvveti. 1 bölü 2. kuvvet nedir? Kök içine almak demektir. 36 dışarı 6 diye çıkar. Eksi bu kaçtır? 2 kök 5'tir. Şimdi baktığımız zaman 5'i nasıl ayırabiliriz buna göre düzenlemek için? 5'e 1. Çarpımları 5, toplamları 6'yı verir. O zaman sonucumuz ne olur? Kök 5 eksi kök 1 olur. Bu x'tir. Bu da y'dir. O zaman 5 çarpı 1 bizim için cevaptır ve cevabımız 5 olmuş olur. E olarak bulmuş oluruz.